Lan. Ha. Ha. Arkadaşlar bugün teori videomuz var. Hem de kimin hakkında? Fıdıbop. Fıdıbop. Uzattık biraz ama olsun. Soru cevabımızı bugün atamadık arkadaşlar. Hatta şimdi atıyorum. Bugün atamayacağım, doğru ya, atamayacağım. Bugün atabilirim belki. Ee, ne oluyor lan? Nasıl? Şuradan. Evet, şuradan buna basıyoruz. Ünlü oldu abi, ünlü oldu, ünlü ünlü. Bu ne lan? Ne ne ne? Heh, şuradan, şurada onun kanalına giriyoruz. Son attığı videodan değil arkadaşlar. Orada ben oradaki Fıdıbop'u göremediğim için bir sürü Fıdıbop gördüm. Bir de G-Man gördüm. G-Man dönüştü, dönüşse bile. Ha, birinci Fıdıbop burada. Şu kapışmada gördüğüm part birde mi vardı, part ikide mi bilmiyorum. Rastgele açtım bir tane.
Petit Marseille'den High Tolerance Duş Jeli. Hassas ciltler için minimum içerikle max.
Arkadaşlar geri geldim. Ben mi gör? Hı. Aynen orada mıydı? Bakın. Şurada yeşil ışıkla gözüküyor. Şurada. Şurada Fıdıbop yeşil ışıkla gözüküyor. Galiba yeşil ışık görünmez de yeşil ışık da bitiyor galiba. Yeşil ışık da bitiyor. Fıdıbop'un özelliği bu. Özelliği bu galiba. Devam edelim. Arkadaşlar. Nasıl? Nasıl arkadaşlar? Burada Fıdıbop gidiyor. Alttan üstten vuruyoruz. Elimiz değişiyor bile. Şurada bu arada gözüküyor. Gene görünmez açtım.
Burada bütün yıldızları atarak koyuyor. Burada dikkatli bakın. Orada mavi bir patlama oluyor. Yani şu arka şuradaki şey açmış. Ve burada dikkatli bir şey fark ettim ben orada. Pompayı atıyor, okey. Hem yanıyor hem de insan kemiği var. Yani bu insan olabilir. İlk kameraman bu olabilir. Yani bu ilk kameraman olabilir. Dönüşümle olmuş ilk bir kameraman olabilir. Ve oğlum neden suratını asık asık bize bakıyorsun? Yani ilk kameraman böyle öyle yapmış olabilir. Ve ve diğer Futbol'un gözüktüğü. Bir dakika. O ne? O ne lan? Ben orada bir şey gördüm sanki. Yok. Aşağılara gidelim. Yani shortslara. Short'ta bir tane daha şey fark ettim arkadaşlar. Ya bu arada şey videosu ne zaman gelecek diyorsun animasyon? Ya şaka şaka. Ya şu. Yani doğru yapmış. Oradaki kemik vardı, bak bak bak. Uçan kemik. Bu uçan kemik hangi kemik? Neredesin? Göstereceğim biraz. Bu kemik olabilir. Bu olabilir mesela. Birinci öldürüm neden kaçmıyor ki bu? Başka ne var lan? Heh. Orada ben yanlış mı gördüm? Burada bir tane daha bir şey görmüştüm. Durun. Git git. Bir de bak. Ve gördüğünüz gibi şu şey var onda. Yani şu, şu, şu var yani gördüğünüz gibi. Şu mavi şeyle gri şey var ya. Şu benim benim de benim benim, benim de aklımda. Oğlum şu ha, ha şu videoyu değil mi?
Hamilelik öncesi ve süresince Metafolin multivitamin
Bakın, bakın. Şuradaki kamera. Bak. Kamerayı kontrol ediyor galiba şurada. Nasıl fark edebilir? Kulakları da kapalı zaten. O bana adam geldi. Ben bunu çok seviyorum. Bak şey yüzünden. Atla bakayım. Tamam. Burada da bir şey var. O ne lan? T V var mı? Adam elinde T V olması istiyor. O bizimki de elinde gene silah. Atıl oraya bak diyor kesin orada. Ne, ne saklıyorsun? Ondan sonra oradan taramalı. Mermi bize işlemiyor. Kalkan tuttuk biz. Burada kesin. O ne lan? Oğlum, Oğlum artık gözükmüyor. Hı. Hızı mı artmış bunun? Oğlum bunun hızı artmış bu arada. Eskiden de görünebiliyordu bu. Hızı artmış. Vallahi bunun hızı artmış. Vallahi bunun hızı artmış. Daha yavaştı eskiden. Bakın. Bütün şekilde müzik gör görüyorsunuz zaten. Nereden şu flash'ı? Flash'ı nerede? Flash'ı. Flash'ı nerede? Flash'ı. Flash'ı. Ben ona flash diyorum. Dön dön. Yiyor. Kadının dansa bak. Gidip yaz. Gördüm bak. Görebiliyorduk eskiden. Bak görünüyordu. Bak görünüyor. Bas. Kadını yerde bu. Yendi ya. Kadın sonra yenmiş olabilir öyle. Ondan sonra bizim eskiden yeni, yeni halin daha hızlı sanırım. Yani eskiden daha yavaştı bu. Yani şimdi hali. Şimdi hali daha hızlı olmalı. O ne lan? Pil, pille mi uçuyorsun? Vallahi pille uçuyorlar. Adam hakikaten pille uçuyor. Aferin bırakıcı. Aga be. Neyse. Bu bölümde tamam.
Geliyoruz. O ne? İnsanlar hala var. Saldırmıyorlar ama işte. Araba da geçiyor. Yani burada anlıyoruz ki hala insanlar var. Eskiden saldırmayı burada saldırmıyorlar. Ama polisler, sadece polisleri de yapmışlar. Polisler de şakasına düşmüş böyle. Yallah atılmış. Bir de başka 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 başka. Şuradaki yoksa düşündüğüm kişi mi? Arkadaşlar ağzına boruyu geçirmiş adamı göstereyim size.
Hey, look, I found some oil.
Macera. Nasıl bu bölümde? Amerika tuvalet. Borulu ağız.
Hey, look.
Düğmen orada. Düğmen böyle gidiyor. Beynimiz yanıyor burada. <laughs> Neyse bu değil. Oğlum yanlış ne? O neydi lan, Spiderman miydi? Oha yok. Bu ne? Vallahi Spiderman. Oğlum lan tablette bir şey. Böyle al. Orada Spider. O o. O dans dans. Minik bir de. Tamam. Telif yemem inşallah. Telif yememek için her şey yapabilirim. Vi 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 vi. İki tane insan burada. Birisi burada bizim. Bakın orada insanlar vardı. Sifonu çekince gidiyorlar. W deyip. Orada gitti. Orada insanlar hemen gelince. Yani sifon çekince demek. Holly geldi lan aklıma. Nasıl geldiyse artık. Holly'nin orada bir şey var. Aklıma çok iyi sokturdum ha. Holly neredesin Holly? Holly! Dolly neredesin Holly deli? Heh şurada. O değil artık. Çubuk adam mıydı lan o? Biri yani.
Orada bir şey geziyor. An Oo, çabuk adam. Çabuk adam alttan geçiyor. Dön. Yani yani arkadaşlar bu benim farimdi. Ve bir sürü bir sürü her tarafta bir her tarafta olabilir. Hatta arkamızda bile olabilir. Ha, yokmuş. Vallahi bu bu G-Man G-Man var ya. Adam değil. Adam olsa tek başına gelirdi. Adam beni sayılır. Yani buradan da bunu anlıyoruz. G-Man adam olmadığını, adam adam olsaydı G-Man demezdik.